Geçen bir olay duyduk. Niye öyle oldu Yazgül?
Ne olaysı kurbanım?
Canlı yayına girdim ben senin tesadüfen.
Hı.
Öyle denk geldi, bir baktım biriyle kavga ediyordun. Küfür müfür ediyordun. Ne oldu? Kim o?
Bir saldırıya uğradım. Mesela o benim kardeşim tır şoförü. Şimdi bu kaza geçirdi. Beş kişi öldü. O da onların akrabasıydı. Beni orada görünce tesadüf bana kızdılar biraz. Sonra amcası geldi, özür diledi. Biz barıştık, konuştuk, konu kapanmıştı.
E peki şey yolda durduk yere sana mı saldırdılar?
Evet.
E mahkemeye verdin mi?
Verdim. Ama biz şikayetimizi şey ne yapacağız biliyor musun? Şikayetimizi geri alacağım. Çünkü özür diledi. Biz aramızda hallettik. Acısından dedi yapmıştır Yazgül. Çocuk daha dedi. Onun adına senden özür dilerim. Burası haklı değilim ama tabii ki. Gençti sonuçta.
Ama konunun seninle hiçbir alakası yok aslında, değil mi?
Yine ben
Gerçekten de Yazgül'ün suçu yok yani.
Biliyorum.
Seninle bir alakası yok yani gerçekten konunun. Durduk yere hakaret, küfür ben duydum, izledim ya, canlı yayınıma denk geldi bir anda.
Evet, Evet, evet. Herkes söyledi, evet. Evet.
Neyse boş ver ya, canını sıkma.
Teşekkürler. Sağ ol. Hepiniz beni düşündüğünüz için çok sağ ol. Teşekkürler. Sağ olun. Razı olsun. Teşekkürler. Sağ ol.
Bak benim yanımda kız kardeşim var, Nurgül var, onlar da diyorlar yani.
Çok selam söyle. Nurgül'ü bir göster. Nurgül aşkım nasıl, iyi misin?
Suçu yok diyorlar mesela.
İyiyim aşkım, sen nasılsın? Geçmiş olsun.
İyi, sağ ol. Merhaba, sağ ol. Teşekkürler. İyi misin aşkım?
Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkürler. İyi bulmaya çalışıyorum.
5 kişi ölmüştü arkadaşlar.
Bu kadın yapmamış yani.
Yazgül'le ne alakası var yani?
Bu kadın yapmamış sonuçta.
Kızın ne suçu var?
Bununla bir alakası yok ki. Uzaktan dıdının dıdının akrabası değil mi?
Yani.
Bu kadınla ne alakası var? Ben onu anlamadım.
Zaten o söyledi. Onu da amcası dedi. Dedi o çocuktu. Sen onu gençliğine ver dedi. Çocuktu, cahildi dedi.
Büyükler araya girdi yani.
Evet evet. Özür dilerim. Konuyu kapat. Açtım. Biz konuyu kapat. Konuyu kapatalım. Boşa konuyu kapat. Biz barıştık.
Ben konuyu Ben merak ettiğim için biz normalde telefonla konuşmuyoruz Yazgül'le arkadaşlar. Burada PK'da denk gelince PK yaparken birbirimize soru soruyoruz.
Mehmet Ballı. Tamam seni aldım biraz. Alacağım seni. Mehmet Ballı o mu acaba dedi alın yani o mu acaba?
Olabilir ha.
Mehmet Ballı. Seni alacağım birazdan. Seni alacağım. Ben seni bir Tamam canım.
Bir de böyle bir yanlış mıyım kanka? Biz böyle bir ortamda denk gelince konuşuyoruz seninle. Bir de burada dinlemiyor ki beni.
Seni takip edeyim. Söyle söyle. Dinliyorum dinliyorum.
Diyorum ki kanka biz seninle normalde bir araya gelmiyoruz. Burada görüşürsek ben sana soruyorum. Bir ortamda denk gelirsem merak ettiğim için özellikle de aramadım ben.
Aynen aynen. Aynen haklısın.
Ama merak ettim böyle denk geldi.
Aynen.
Bir merak ettim. Bu şarkı ne abi arkadaşlar? Bu şarkı ne? Yok.
Şimdi arkadaşlar ben konuyu hiç hakim değilim. Kimin ne olduğunu da bilmiyorum. Benim sadece kısa bir kesit gördüm. O gördüğüm kesitte çocuk buna küfrediyordu. Gördüğüm şey oydu videoda. Sizin gördüğün sizin gördüğünüzü ben de gördüm.
O da göbek atmış ya ona sinirlenmişler.
O kadarını gördüm. İşin detayını bilmiyorum.
Ölen ölmüş dedi diyor.
Göbek mi atılmış?
Bir de ölen ölmüş demiş.
Yani göbek mi atılmış? Orada laf mı söylenmiş? Birbirlerine mi girmişler? Ben bilmiyorum.
Hayır onu çocuk üstüne saldırınca ölen ölmüş yani benim yüzümden mi diyor. Ölen ölmüş yani ne yapabilirim diyor.
Ama biz kendisinden dinliyoruz şu anda. Diyor ki benimle hiçbir alakası yok.
Evet gerçekten onunla bir alakası yok. Benim de üzerime öyle gelseler.
Konunun benimle alakası yok diyor kadın.
Şimdi Emre abim bir kaza yapıyor ve o birilerinin ölümüne sebep oluyor. Niye insanlar bana saldırsın ki?
Ama sen de kalkıp oynayamazsın yani kanka.
Tamam da ben ama bak şimdi bak niye oynayamam.
Oha yani. Sen de oynayamazsın. Kardeşinin başına o gelmiş.
Bak kardeşimin başına 5 tane ölü var, kardeşi yaşıyor.
Abi tanınmak çok kötü bir şey ya.
Kardeşi ama onun sayesinde ölmüş. Ölemezsin. Şey, oynayamazsın yani.
Onların saati bir de şöyle bir durum.
Şunu al sigaranı.
Ama tanınmak çok kötü, berbat bir konu.
Evet bu durumlarda kötü.
Bu konuda bu durumda tanınmak çok kötü bir şey.
Mesela kadın yayın yapacak, yapamıyor abi.
Ekmeğini çıkartması lazım.
Sonuçta şimdi kardeşiyle belki öyle bir kontağı da yoktur o kadar fazla belki.
Çalışma. Tanışmıyordur, konuşmuyordur fazla mı diyorsun?
Evet.
O da olur.
Kontağı yoktur ama hatır gönül için. Ya var öyle kanka.
Evet.
Abi göbeği keyiften at.
Yani şimdi ben onun yüzünden değil.
Şimdi Yazgül bir de yanlış anlama.
Mesela ben Emre ile görüşmeyeyim abi.
Göbeği nispet olarak atmıyor ki. Bu kadın hep yayında oynuyor. Bak yine oynuyordu.
Para kazanıyor abi.
Yani mecbur oynuyor ki yayının formatı bu. Kadın hep oynuyor yayında.
Allah.
24 saat oynuyor bu kadın.
Bilmiyorum abi.
Halay çekiyor, bilmem ne yapıyor. Yayında hep onları yapıyor.
Aklı çoğu iki göbek sahibi.
Ama insanın acısı olunca da insan tahammül edemez abi.
Şimdi yanlış anlama Nurgül.
Ama onun acısı değil.
Onun acısı değil ama
Hiç bak
Şimdi
benim abim sebep olmuşsa birilerinin ölümüne
bir saniye, hayır.
abim yani onlar.
Bak biz
Abi kardeş abi.
bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Yazgül. Benim dayım kayboldu. Öz dayım kayboldu. Tamam mı? İstanbul'da kayboldu. Ben o gün yayın yaptım. Gül oynuyor. Benim dayım kayıp ya. Öz dayım, canımdan çok sevdiğim dayım kayıp. Ben burada canlı yayın yapıyorum, gülüyorum. Mecburum. Yayın yapıyorum. Ama yayını kapatınca ağlıyorum burada. Dayımı bulmaya çalışıyorum. Öz dayım kayboldu.
Evet.
Hı. Diyor ki Yazgül'ün moderatörleri herkese engel atıyor.
Olmadı mı Nurgül bu?
Öyle yazıyorlar.
ya.
Hı?
Acısı olanların bu oynamaması lazım.
Bilmiyorum ki neden öyle yaptın ki.
Ayıp.
Hı. Diyorlar ki ama şu an isminiz bile okunmuyor.
Ya
Haklısın. Ha, doğru söylüyorsun Emre, haklısın evet.
arkadaşlar yayıncılık mesela adam bakkalda çalışıyor. Markette çalışıyor. O dükkanı açması lazım değil mi? Markette bir şeyler satması lazım değil mi? Adamın anası da ölse o bakkal dükkanı açılacak. Babası da ölse o bakkal dükkanı açılacak. Mecbur açılacak yani.
Bir gün de açmayı verdim.
Merhaba, hoş geldiniz Ceylan.
Tamam bir gün en fazla açmayabilir.
Teşekkürler.
Ama o gün aynı gün oynadım.
Bak acı Bir insanın ocağı sönüyorsa ateş düştüğü yeri yakar.
Heh.
Bence öyle.
Aynen.
Bak biz ne kadar üzülmek yani üzülsek de o anlık. Çünkü neden biliyor musun?
Yaşayamayız.
Benim de bir acım olduğunda, senin de bir acın olduğunda hiç kimse bizim kadar üzülmeyecek.
Çünkü tanımıyoruz. Üzülmeyecek ve
PK bitsin alacağım seni Mehmet. PK bitsin alacağım seni kurban alacağım seni.
ve tanımıyoruz yani.
Anladın mı?
Yanlış mıyım Nurgül? Tanımadığın bir insan için üzülemezsin.
Yok öyle bir şey yok. Üzülürsün tabii ki.
Ama o kadar içten üzülemezsin yani.
Ben öyle kendini de parçalayamazsın. Şimdi buradan para kazanıyorsa buna da
Haklısın Fatma teşekkürler aşkım. Vallahi Emre bilmiyorum ki vallahi ben. Ben hiçbir şey anlamadım. İşte ben de ne bileyim.
Abi yani evin ölümüne sebep oldu. Tamam mı? Ne yapabilirim? Benim hayatım devam ediyor.
Tamam.
Anladın mı? Ama
Sen neredesin Emre? Durumun nasıl iyi misin?
Evdeyim iyi valla. Kardeşim var. Nurgül'le oturuyoruz. Sohbet ediyoruz.
hayatına devam
Annen nasıl? Durumu iyi mi?
Annem çok iyi. Bu ayın sonunda Umre'ye gidiyor annem babamla birlikte.
Ha ne güzel maşallah.
Umre'ye gidiyorlar.
Maşallah.
Hazırlıklarını yaptılar. Heyecanla bekliyor işte. Son bir 10 gün kalmadı yani.
Ben ona bir hediye atıyordum ya beni de engelledi.
Yemin et.
Vallahi.
Ben Allah nasip etsin inşallah Rabbim.
Necla, Necla.
Bize de nasip etsin inşallah. Arkadaşlar yalan söylüyorum yalan.
İnşallah.
Yalan söylüyorlar.
İnşallah.
Boşu boşuna kimse engellemez.
Biz de aslında biz de gidecektik Nurgül'le Umre'ye.
Onları biliyorum.
Sonra karar değiştirdik. Normalde biz de gidiyorduk Umre'ye Nurgül'le.
Maşallah Rabbim nasip etsin bize de nasip etsin.
Ama bu sene değil de inşallah seneye ben Yazgül inşallah Umre'ye gideceğim. Bir Umre yapacağım yani.
İnşallah.
İki tane daha gider.
Kötü yazanlar
Allah herkese nasip etsin inşallah. Çok selam söyle annene ellerinde öperim.
Amin. Aleykümselam söylerim. Söylerim. Kanka ben çıkıyorum.
Tamam kurbanı tamam.
Sen de yayınlarını al konuş. Hatam varsa kusura bakmasın arkadaşlar.
Tamam, Olur mu? Ne demek? Ne demek?
Allah'a emanet olun. Çünkü ben görüşürüz.
Nurgül'e selam söyle. Herkese selam söyle.
Tamam görüşürüz.
Biraz moralim bozuk.
Görüşürüz.
Kusura bakma.
Necla diyor ki ben
Şimdi yoksa bu şey yorumları okuma okuma. Okuma. Ona boşu boşa kimse engellemez. Ona bir şey yapıyor ki engelliyorlar. Benim moderatörlerime diyor. Arkadaşlar ona boşu boşa kimse engellemez. Ben onlara güveniyorum. Tamam. Gelecek misin? Ben seni alayım yayına. Mehmet. Gel kurbanı gel seni alayım. İstek al. Seni alayım. İstek bölümleri açık değil mi? Şuraya.
Hı.